Merhabalar, ben Ömer Faruk Kavcı. Bugün size Flow Free uygulamasını tanıtacağım. Flow Free uygulaması bildiğimiz gibi ABC bağlama diye çözdüğümüz bir zeka oyununun uygulaması. Bakalım nasıl bir oynanıyor. 5x5'lik bir diyagram geldi karşımıza. Bu diyagramda aynı renkleri birbirleriyle eşleştireceğiz. Yalnız bu eşleştirme yaparken herhangi bir boş kare kalmayacak. Buradan evet renkleri yollarına çıkartıyorum ve ilerliyorum. Birbirine kesmeyecek şekilde. Maviyi maviye, kırmızıyı kırmızıya, yeşili yeşile, turuncuyu turuncuya bağladım. Bu şekilde devam ediyorum. Bir sonraki soruyla. Farklı seviyelerde farklı uygulamalar var. 5x5, 6x6, 7x7, 8x8, 9x9 gibi. Burada amaç dediğim gibi aynı renkleri aynı renklerle eşleştirmek ve yapmamız gereken bir boş kare bırakmamak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.